Teşekkür ederim. Tuşları tanıt. Snap kamerası falan. Aa, nasıl yayın yaptım mı anlatayım komple. Yani konsept istiyorsanız yaparım. Şeyi hemen özetlerim. Sonra da insanlar çalar bizden. Ya bu ben üzgün video gerçekten izlemiyorum yayınlarda. Zaten sürekli Twitter'a, Instagram'a girdiğimde üzgün bir şeyler görüyoruz. Ben de görüyorum, siz de görüyorsunuz. Bari yayında üzgün bir şeyler ağlamayalım yani. Ufuk, Whiplash teşekkür ederim 5 ay için. Catboy sen de hoş geldin. 3 ay için çok sağ ol. Ya chat. Gel gel. Gel gene yanıma. Stream Deck'i anlatacağım. Bütün sırlarımı söylüyorum. Çok hata. Arkadaşlar. Stream Deck bu. Şu tuşa basınca ben böyle geliyorum. Bu tuşa basınca böyle geliyorum. Bu tuşa basınca böyle geliyorum. Üstündekine basınca 8'e yok oluyorum. Şu tuşa basınca hayalet var bak burada. Hayalette ne oluyor? Hayalet oluyorum. Nasıl yapıldığını anlatamam bunları ama bunlar da efekt.
Abi abi bak yine sarkı yaptım abi nasilim.
Oğlum bir dur. Burada da birkaç tane efekt var işte. Şurada ses efekti, şurada snap kameranın zımbırtıları. Bu webcam'i değiştiriyor. Sonra buradan sonra burada da başka bir tablo var. Burada da birkaç tane şey var. Sonra burada da birkaç tane şey var ama bunlar sadece programları açmak için. Bir kere kullanıyorum yani. Şuraya basınca da Twitch'teki zımbırtılar. Gözükmüyor, çok parlıyor da zaten çok ışık veriyor, bunu gösteremem büyük ihtimalle. İşte slow'u aç, slow'u kapa falan filan var burada da. Vik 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 bak bak bak. Yani Among Us da var orada, evet. O bu. Vik vik bak bak yani. Olaylar bu. Ya karmaşık aslında ama şey yani. Wow, bu falan var işte buralarda. Falan filan. Kaç lira bu? Bilmiyorum vallahi, ben almadım. Verdiler. Aklımda tutuyorum hepsini. Tabii ki de aklımda tutuyorum ya. Alıştım ama ya. Pelini teşekkür ederim 8 ay için. Hoş geldin.